Merhabalar dostlar. Ben DİALOG Nota Gayrimenkul ailesinden gayrimenkul danışmanı Kadirhan Işık. Bugün sizlerle birlikte Gönen Bandırma yolu üzerinde hemen Bandırma yoluna cephe konumda bulunan 32.816 metrekarelik tarlamızın çekimine gelmiş bulunmaktayız. Tarlamızdan size kısaca bahsetmek gerekirse tarlamız yüz ölçümü olarak çok büyük. Gönen'e yakınlığı 25 kilometre, Bandırma ise yaklaşık 17-18 kilometre kadar uzaklığı vardır. Bezirci köyümüzdeki tarlamız depo imarlıdır. Tadilatı gerçekleştirilirse gayet iyi bir şekilde kullanılabilir. Drone çekimlerini ve fotoğraflarını görmüş olduğunuz tarlamızın detaylı bilgilerini öğrenmek için bizimle diyaloğa geçebilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.